Merhabalar, ben Necmettin Erbakan Üniversitesi Matematik Öğretmenliği Anabilim Dalı öğrencisi üçüncü sınıf Zeynep Çeçen. Bölümümüzün kurulma amacı eğitim fakültesinin de amaçları olduğu gibi nitelikli öğretmen ve nitelikli matematikçiler yetiştirmektir. Bölümümüz Necmettin Erbakan Üniversitesi Ahmet Keleşoğlu Eğitim Fakültesi yerleşkesinde bulunmaktadır. Genel olarak bölümümüzde verilen dersler matematik fen fakültelerine göre eğitim ve pedagojik ağırlıklı olmakla birlikte alan derslerimizi başlıca analiz, lineer cebir, soyut matematik, soyut cebir, diferansiyel denklemler, analitik geometri ve algoritma programlama gibi dersler olarak sıralayabiliriz. Az önce bahsettiğim algoritma programlama, bunun dışında istatistik, bilgi destekli matematik gibi derslerimizi laboratuvarlarımızda işlemekteyiz. Burada teknolojiyi eğitime entegre etmeyi de öğrenmekteyiz. Staj programımız dördüncü sınıfın ilk haftasından itibaren belirli okullarda bir akademisyen ve rehber öğretmen birlikteliğinde hocalarımıza her hafta rapor verilmek üzere haftada altı saat altı hafta boyunca devam etmektedir. Staj programını ve kredilerini dolduran her öğrenci bu bölümün diplomasını almaya hak kazanmaktadır. Bu bölümden mezun olduğum zaman öncelikle yüksek lisans şansım bulunmakta. Bunun dışında K P S S hazırlıklarıyla Milli Eğitim Bakanlığı'nda öğretmenlik yapabilmekteyim. Eğer iki durumda olumsuz sonuçlanırsa özel sektörde, kolejlerde vesaire çalışma imkanım bulunmakta. Bu bölümü tercih etme sebeplerinden en önemlisi Ahmet Keleşoğlu Eğitim Fakültesi gibi bir köklü fakültenin Konya'da bulunması. Bunun dışında tüm bölümlerde olduğu gibi kıymetli akademisyenlerimizin Konya'nın merkezinde bulunmasının bana çok büyük katkısı olmuştu. Tabii bunun yanında matematiğe olan ilgim de yadsınamaz bir gerçek.